Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için gündemde öne çıkan gelişmeleri sizlere bu kanaldan duyurmaya devam ediyoruz. Berlin'den bir haberimiz var. Berlin'den kıskandıran bir yardım geliyor. Tam 2000 euro. Peki ne için verilecek? Kimlere verilecek? Detaylar haberimizde. Investitionsbank Berlin'in açıklamasına göre ısınma ile ilgili 2000 euroluk bir yardım alabilmeniz mümkün. 24 Ocak 2023'te Senato Berlin Isıtma Maliyeti Yardımı programını kabul etmesinin ardından Investitionsbank Berlin'de konutta oturanlar ve ticari işletmeler için bir ısınma yardımını duyurdu. Kalorifer yakıtı, pelet, kömür, likit gaz veya şebekeye bağlı olmayan diğer enerji kaynaklarıyla ısınan bina sahipleri başvuru yapabilir. Kiralanan mülkler söz konusu olduğunda alınan herhangi bir yardım fatura yoluyla kiracılara aktarılmalı. Kiracılar kendileri başvuruda bulunamayacaklar. Dairelerinde kömür şöminesi olan kiracılar istisnai durumda kalacak. Berlin'de keskin bir şekilde artan enerji maliyetleri nedeniyle konut ve ticari birimlerin kullanıcıları destekleniyor. Şebekeye bağlı olmayan kömür ve likit gaz gibi enerji kaynaklarını kullanan konut ve ticari birimler bu yardımdan yararlanabilecek. 2022 faturalarında ödenen enerji bedelinin %80'i sübvansiyon olarak geri dönecek. Konut veya ticari birim başına maksimum 2000 euro verilecek. 31 Ocak 2023 tarihinden 30 Haziran 2023 tarihine kadar başvurular sadece belediyenin internet sitesi üzerinden dijital ortamda yapılabilecek. Bu haberi de buradan duyurmuş olalım. Yeni gelişmelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.